Buraya mı koyacaksın lan? Herkes orada oğlum. Modeli iyi burası.
Al Tuncay abi, ben garanti çekim yapıyorum bak.
Video mu yapıyorsun?
Heh, video yapıyorum.
En garanti.
Şu an Manisalı motorcular Soma'da. Fatih Saka.
Evet. Soma buluşmasında arkadaşları görüyorsunuz arkadaşlar. Katılım beklenenden fazla oldu. Tüm dostlar delikanlı motorcular şu an burada. Naylon motorcuları bilemiyorum nerede olduklarını, nerede saklandıklarını bilemiyorum.
Abi Ali Parlak nerede? Pardon, naylon motorcu diyecektik ya, Ali Parlak değil.
Evet. Baloncu oldu, balon oldu.
Balon oldu, balon.
Ha, balon.
Bak burada.
Ha.
Benim motora da bağlayabilirsiniz naylon yani.
Ha.
Nerede? Nerede?
Burada.
<laughs>
Abi bu Ali Parlak yazdık üstüne abi.
Ali Parlak yandı, patladı.
Eyvah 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 eyvah.
Yandı patladı abi.
Bu hiç iyi olmadı. <laughs>
Burada Somalı dostlarımız var. Ahmet var. Tuncay abimiz var. Ali Özel. Tüfek. Tabanca meşhur.
Tabanca.
Tabanca. <laughs>
Hakan Çapırız, Mehmet Dana, Yaşar Hoş. Meşhur Yaşar Hoş bu işte.
Ne?
Ha.
Hoş hoş.
Çapırs'ı yakın çekelim.
Ha.
Tabancayı ben
O meşhur Çapırs
Ha.
Meşhur Yaşar Hoş
bu
Ha.
burada.
Çapırs. <laughs>
Tüfekçinin tabanca oldu.
Yaşar Hoş abimiz.
He, ben yaptım senin tabanca.
Şöyle göstereyim abi.
Evet.
Arkada Erhan Erman gidiyor. Kaçtı. Video görünce kaçtı o. <laughs>
Hemen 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 yakalarız.
Abi o utanıyormuş o da abi, utanıyormuş o ondan.
Hemen yakalarız.
Burada sahilde Ahmet Turan arkadaşımız var.
Arabalarla gitmek
Murat Mıngır, Mıngırların Murat. Hasan Bulut motorcu, Çelikel diyorlar kendisine.
Ha, Çelikel yani
He, ne?
Evet, Çelikel abi.
sözünde durduğu
Meşhur
He.
görülmemiştir.
Gelmez dediler,
Çelikel'dir abi o.
Gelmez dedi.
geldiler.
He.
Ben oluyorum.
Sözünde durduğu görülmemiştir.
Ben oluyorum.
He, he, he.
Yamuktur. Ha.
Ben oluyorum.
Bu yamuk olan arkadaş bu.
Ben alıyorum.
Ama geldiler.
Yamuk olan.
Evet geldiler.
Hayır, mecbur geldi.
Burada arkadaş Turgutlu'dan pembeli diyorlar buna.
Gelmezdi buraya bu.
Neden pembeli diyorlar çözemedik ama fotoğraftan belki çıkar meydana. <laughs>
<laughs>
Gönlüm sende.
Sola nerede sola?
Tamam.
Ondan sonra burada Hüdaverdi abimiz var Salihli'den.
Pembeli, pembeli. Pembeli abi. Bak bir dakika abi, bu pembeli abi. Pembeli. Pembeli burada abi.
Pembeli.
Söyledik.
He.
Dur abi, yakın çekelim, yakın çekelim.
He.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
He.
Heyecan yok.
Hani Solo Türk diyorlar ya pembeli, o bu işte.
Tamam, kıyafet. Tamam.
He.
Tamam abi.
Ondan sonra
Abi bunu da çok yoruyorlar yolda gelirken galiba saçlar beyazlıyor.
saçları beyazlıyor.
Ya yaş malum artık yani.
Evet, aynen aynen.
Yolda gelirken saçları ağrıdı adamın.
Yaşar kadar ihtiyar olmasam bile.
Evet.
Da abi bir laf dinletemedi adamların saçı ağrıdı.
Yaşar Işık motoru.
Evet.
Bu da benim yeni aldığım motor. Kimseye söylemedim. Bunu ilk defa burada açıklıyorum arkadaşlar. Bu motoru ben aldım.
Vay.
<laughs> Bu deriyele yakışmıyor ama olsun. Ben aldım artık bunu. Oraya gelecek sıra.
Geleceksin.
Abi şey vardı ya.
Akhisar'dan İbrahim arkadaşımız sürücü kursu sahibidir kendisi. Ehliyet almak isteyen olursa yardımcı oluruz. Torpil %20 komisyon yapıyoruz. O ayrı konu da.
Şey vardı ya, o hani cins bir rengi olan bir arkadaş vardı. Motorun cins bir rengi vardı.
Bir dakika,
Ha, pembe.
Turuncu muydu, sarı mıydı, neydi o?
Turuncu motor.
şu an tanıtım filmi çekiyoruz. Bir saniye.
Evet gel.
<laughs>
He.
Tabii.
Racing türü motorcu arkadaşlarımız motorları var.
Aha. İşte Kezban.
Evet, meşhur Kezban. Motorcu Kezban. Evet arkadaşlar. Meşhur motorcu Kezban bu arkadaşlar. Yaşına bakmayın, Türkiye'nin yarısını dolaştı.
Evet.
Burada Akhisar'dan meşhur Veli abimiz vardır. Yılların motorcusudur kendisi.
Yıllar eskitemedi, yollar eskitti.
He. Kendisini tek geçiyorum bu alemde.
Bu ne işe yarıyor?
He. Bu evet.
Bu motorcu, naylon motorculara naylon yetmiyor artık, sütyen kullanacağız.
Evet. Silikon yeterli gelmeyince buna takviye yapıyoruz. Evet. Ondan sonra
Ona göre ayağınızı denk alın bak bundan sonra.
bu rengi bozuk motor kiminse artık bilmiyorum kendisi nerededir. Gün yüzüne çıkıyor mu çıkmıyor mu bilmiyorum.
Birader şuradan aşağı kaktırıverelim bunu.
He. He. Bunu kalıttırıverem aşağı
Şuradan aşağı kaktırıverelim.
Abi
doğru.
Kurtuluruz her hafta bunun peşinden.
He.
Şaka bu renk ne renk?
o meşhur.
Vallahi ben de bir söyleme dilim var mı ya vallahi.
Yeni doğmuş çocuk boku göründü.
Burada Mustafa Karcı abimizin yeni motoru var. Hayırlı uğurlu olsun. Bu motoru kutlayacağız. Kutlayacağız bu motoru. He. Ondan sonra şuna geliyoruz.
Seninkini kutlamıyoruz mu? Salih'in motorunu almadın mı sen?
Aa işte geldik. Bu da. Evet. Bu motorda benim Ali Çelikel'le aldığım motor. Mıngır her ne kadar kendisini aldığı iddia ettiyse etse de motor benim.
Kardeşim motor benim.
<laughs>
Motor bana satıldı. Bu alemde herkes bilir.
Açık arttırma yapıyorum. En fazla kim verirse onun olacak motor.
Bak şimdi kıvırttı görüyor musun?
Hadi bakalım.
Kaç para veriyorsun sen?
9000 anlaştık biz onunla ya.
Sen 9'u mu?
He.
5 lira oluyor mu bana? 5 lira.
Kaçlık indirim oldu bu?
Delikli mi deliksiz mi? Yani
Bedava bedava verse almadım bu motoru. Göz var bu motorda, göz.
Bu Memiş'i de geçti ya.
9005 lira mı?
Bu motorda göz var, göz.
9005 lira mı?
Bu motoru alan adam
50 lira ödedi mi?
İlk virajda motorun kılı kırılır bu motorun her yeri.
Ödedi birader ya. Vallahi ödedi.
Evet.
Bak ha.
Evet. Burada Şerafettin abimiz var Gördes'ten. Kendisini çok severim. Ne zaman gitsem Gördes'te görmeden geçemiyoruz onu.
Evet.
Evet, sağ olsun kırmadı geldi bizi buraya kadar. Naylon motorculara karşı delikanlı motor. Adam yaşına bak, bir de gelmeyen genç çocuklara bak yani.
Çene yaptı milleti sulayalım diye.
Evet. Evet.
Ha, bu da doğru.